Oh be. Nihayet bitti. Bulaşıklar da tamam. Bir tek çamaşırlar kaldı. Onların da çok acelesi yok. Geldim. Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim telefon etmem gerekiyor. Acaba içeriye girip telefon edebilir miyim?
Bu apartmanda mı oturuyorsunuz?
Yo. Aslına bakarsan bu apartmanda oturmuyorum. Sadece telefon etmem gerekiyor.
Anladım. Bir dakika. Buyurun, edebilirsiniz.
Ben içeri girseydim?
İçeride telefon çok çekmiyor. En iyi burada çekiyor, yani kapının önünde.
Hı, maalesef. Çekmiyor.
Demek kısmetiniz yokmuş. İyi günler.
Aa, bu arada bence sevgiliniz çok şanslı.
Nereden anladınız?
Bunu anlamamak mümkün değil. Keşke benim de sizin gibi bir sevenim olsaydı.
Esas ben şanslıyım. Selena gibi bir meleği tanıdığım için. Onu sevmemek mümkün mü zaten? Neyse. Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ah, neredeyse kendimi kıskanacaktım. Beni gerçekten seviyor. Ah, hem de çok seviyor. <laughs> Canım benim.
Ah Selena, biz de tam seni çağırıyorduk.
Kızlar ne oldu? Alabildiniz mi tokayı?
Patatatam.
Aferin sana. Süpersiniz kızlar.
Selena, peki ne dileyeceksin şimdi?
Gelelim bu konuya. Aslında aklımda bir şey var.
Ya, kiminle ilgili?
Kiminle ilgili?
Kesin Burak Hoca ile ilgilidir.
Evet. Yani dolaylı yoldan da olsa.
Nasıl dolaylı yoldan?
Kızlar, bugün Burak beni ne kadar çok sevdiğini bir kere daha ispatladı. Ve ben de ödül olarak ona harika bir sürpriz yapmak için kullanacağım tokayı.
Selena ne yapacaksın söyle, çok merak ettik. Evet Selena, lütfen söyle.
Madem bu kadar merak ediyorsunuz o zaman... Bu sihirli bir küre. Ben Burak'ın yanına gideceğim, siz de bizi bu küreden izleyebilirsiniz, anlaştık mı?
Anlaştık.
Al bakalım. Evet kızlar, görüşürüz. Evet, işte geldim. Kızlar, beni görebiliyor musunuz?
Evet Selena. Bol şans.
Teşekkür ederim. Kızlar çok merak ediyorum, ne yapacak acaba?
Hadi içeri girsene.
Aa, tamam tamam çalacağım. Durun biraz. Önce bir sakinleşeyim. Hı. Hadi çalıyorum bakın.
Hayatım, bu ne güzel sürpriz böyle. Seni beklemiyordum doğrusu.
Ben buralardaydım, bir uğrayayım dedim. Hem seni de özledim.
İyi yaptın. Söyle bakalım, ne içersin?
Kahve olabilir. Bilirsin bazıları sıcak sever.
Vay, bazıları sıcak sever ha? Bakıyorum da Marilyn Monroe'nun filmlerinin adıyla konuşuyorsun. Selena? Sen Marilyn Monroe'nun aynısı...
Burak? Burak?
Sana Marilyn Monroe'ya bayıldığımı söylemiştim.
Biliyorum.
Kışmış anlamam. Çıkın evimden kardeşim.
Ben içkiliyken daha güzel araba kullanırım. <laughs>
Uslu durmazsan seni öcüye veririm bak.
Bu korseyle 15 günde 15 kilo vereceksiniz. Kolpa pazarlama.
Dünyanın kötülüğü burada. <laughs>
Ben organlarımı bağışlamak istiyorum.
Avcılığı bırakmak istiyorum. Hayvanları spor olsun diye öldürmeyin. Durun durun! Gerçek suçlu benim. Onlar masum.
Ben kurumunuzdan bir çocuğu evlat edinmek istiyorum.
Ha, bu cüzdan sizden mi düştü acaba? Bütün çalışanlara birer maaş ikramiye verelim.
İyilik madeni bulmuş sanki.
İsterseniz bir an önce tartalım Yüce Onos. Bakalım kim kazanacak?
Toplar tartılsın.
Haftanın galibi Selena. Haftanın galibi Selena.
Evet. Selena açık arayla birinci.
İtiraz ediyorum Yüce Onos.
Nedir itirazın Hades?
Selena'yla eşit şartlar altında yarışmıyorum ben.
Yalan söyleme, gayet eşitiz seninle.
Ben de ortada eşitliği bozacak bir şey görmüyorum.
Öyle mi? Peki o iyilik meraklısı üç tane velete ne demeli? Selena'nın yardımcıları varsa benim de olmalı Yüce Onos. Eğer bana yardımcı vermeyecekseniz Selena'nın da yardımcıları olmamalı. Haksız mıyım Yüce Onos?
Evet. Evet. Biraz haklı gibisin.
Ama ortalığı karıştırma Hades. Onlar sadece masum üç küçük kız. Ben onlara yardım ediyorum Yüce Onos.
Yok ya! O üç küçük velet el ele tutuşup Selena, Selena diye seni çağırdıkları zaman hemen yanlarına gitmiyor musun? Onlara yardım ediyorsun. Yeri gelince onlar da sana yardım ediyor. Bunlar iyilik için yapılan yardım değil midir Yüce Onos?
İyilik için ama.
Bu konuda iyice düşünmem gerek. İkinizin de eşit olması lazım.
Kesinlikle. Eğer benim yardımcılarım olmayacaksa Selena'nın da o üç küçük veletle hiçbir ilişkisi kalmamalı. Kesinlikle.
Hayır. Böyle bir şey olamaz. Yüce Onos. Ben onları çok seviyorum. Lütfen beni çocuklardan ayırmayın.
Evet, seni anlıyorum Selena. Ama bu konuda adil bir karar vermek zorundayım. Ve kararım ne olursa olsun saygı duymak zorundasınız.
Size güveniyorum Yüce Onos. En adaletli kararı vereceksiniz. Bundan eminim.
Kes Hades.
Na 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 Selena na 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 Selena na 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 Selena Selena na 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 Selena na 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 Selena.